Gelinmiş.
Ben video yapacağım.
Buraya illa buraya gelinme zorunluluğu yok. Fakat en yakın mahallen, mikat mahallelerinden birisi olduğu için ben şahsen birinci umremizi, yani o ilk umreden sonraki ilk umremizi buraya gelinmesi için tercih yaptık. Neden? En yakın mikat mahallelerinden birisi. Bundan sonra eğer eşiyle, arkadaş grubuyla veya kendi başına umre yapmak isteyenler olursa buraya gelsin. Nereden girecek? Ne yapacak? Ondan sonra nereden çıkacak? Öğrensin. O umreleri kendi başına yapsın diye burayı tercih ettik. Ama bundan sonraki umremizi, toplu halde yapacağımız umremizi 25 kilometre uzaklıktaki Hudeybiye Antlaşması'nın yapılmış olduğu özel mekanda yapacağız. Dolayısıyla burası Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashab-ı güzinle gelip hac yapmaya niyet ettiklerinde Hazreti Ayşe validemiz de özel durumundan dolayı umresini yapamamış. Yani Peygamber Efendimiz ve diğer sahabe-i kiramlar gibi ne yapamamış? Onlarla birlikte hareket edememiş. Medine'den geldiklerinde Zülhuleyfe'de ne yaptılar? İhrama girdiler. Aynen bizim yaptığımız gibi. Fakat buraya gelince Ayşe annemiz özel durumundan dolayı bu umresini yapamamış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a demiş ki ey Allah'ın Resulü, siz umrenizi yaptınız. Ben ne yapacağım şimdi diye sorduğunda Hazreti Ali Efendimiz yanına vererek ey Ali, al Ayşe'yi Ten'im'e git. Yani burayı kastederek Ten'im'e git. Orada iki rekat namaz kılsın, ihrama niyet etsin, gelsin Beytullah'ı tavaf etsin, Safa ile Merve arasında sa'y yapsın ve tıraş olup ihramdan çıksın demiş. Onun için biz ne yapıyoruz? Afaki, fıkıh dilinde afaki. Auf Deutsch gesagt, Ausländer. Evet, yabancılar, yani buranın yerlisi olmayanlar ne yaparlar? Eğer dışarıdan geldiklerinde hangi cihetten gelirlerse o cihette bulunan, o yönde bulunan mikat mahallerinde ihrama girerler. Ama buradan tekrar ihrama, umre yapmak istedikleri zaman otelde ihramlarını giyip Kabe'ye gidemezler. Ya mutlaka mikat mahallelerinden birisine gitmek zorundalar. Biz de bugün buraya geldik ve şimdi namazlarımızı kıldık ve niyetlerimizi yapacağız toplu halde. Bizim söylediğimizi tekrar edeceksiniz. Özellikle hocalarım otobüse bindiklerinde niyetlerini tekrar etsinler. Olur ya henüz daha mescitte olanlar var veya farklı sebeplerden dolayı niyet etmemiş olanlar var. Hala birinci umresini yapmamış olduğu halde bugün bizimle birlikte gelip o umresini yapma durumunda olanlar ise <coughs> niyet etmelerine gerek yok. Anlaşıldı değil mi?
Yapmayan.